Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History 2'nin en kalabalık mod sitesine bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmı Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Ben bu siteyi size tanıttıktan sonra böyle boş geçmeyeceğim. Herhangi bir modu da indirip göstereceğim arkadaşlar. Sizlere bilginiz olsun. Bu sitede öyle hani bu mod çıkacak, şu mod çıkacak, şu zaman paylaşılacak gibi bir haber yok. Direkt olarak en çok indirilen modları burada paylaşıyorlar ve sizler de bunu şimdi göreceksiniz zaten arkadaşlar. Şimdi öncelikle yeni bir sekme açıyorsunuz telefonunuza veya bilgisayarınıza. Açtıktan sonra arkadaşlar buraya moddb.com yazıyorsunuz. Yani bu bir nevi steamdb.com gibi ama burada bu sefer indirebilir dosyalar var arkadaşlar. Moddb.com yazdıktan sonra açılan sayfaya bir kere bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere burada bir sürü oyuna ait mod var. Mesela bakın burada oyunların ikonlarını zaten görebilirsiniz. Half-Life 2, işte Doom'a falan modlar falan yapılmış. Ama bizim işimiz bu oyunlarla değil. Bizim işimiz direkt olarak Age of History 2 ile arkadaşlar. Ama bu sitede ismi güncellenmediği için buraya direkt olarak Age of Civilization yazmanız lazım. Bakın burada zaten direkt olarak çıkıyor. Bir kere basıyorsunuz ve açılan sayfa direkt olarak Age of Civilization 2'nin ana sayfası arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar burada her şeyi paylaşıyorlar. Hemen şöyle aşağı indirdiğimde zaten anlayacaksınız sizler de. Burada Age of History'e ait dosyaları bulabilirsiniz bu arada. Dosyaları da indirip oynayabilirsiniz. Add-on modu var. Modlar var. Şunu bir kere açalım. Burayı da sizlere göstereceğim çünkü. Şöyle aşağı kaydırdığımızda gördüğünüz üzere Age of Civilization 2'ye yapılan içerikleri görüyorsunuz arkadaşlar burada. Mesela arayüzü komple değiştirilmiş. Ama burada biraz aşağı indiğimizde karşınıza neler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Age of Civilization 2 1.0 modu mesela. Gelecek Dünya modu. Aynı şekilde Iron Saturn modu. Bunu şimdi sizlere tanıtacağım. Bu siteden indirip göstereceğim. Bunları hatta teker teker açalım isterseniz. Şöyle hepsine bir bakalım. Resimlerini de paylaşıyorlar. Şöyle açıyorum abi. Doğru açtık değil mi? Evet. Mesela burada 42 modu var. Bu var. Bu var. Burada bu arada bu kadar da bitmiyor. Burada more files'a basarsanız arkadaşlar daha fazla modun çıktığını görebilirsiniz. Yani bu kadarla yetinmeyeceğini zaten ikimiz de biliyorduk. Şimdi arkadaşlar burada mesela 11'e 9 modunun versiyonları var. Dediğim gibi burada en çok indirilen modlar var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Büyük Dünya Savaşı'nın modları da paylaşılıyor. Bunu açalım. Şunu açalım, bunu açalım. Tamam. Aşağı daha fazla inmek istemiyorum. Diğerlerini sonra göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar yine oradaki sayfa kadar değil de burada daha fazla sayfa çıkıyor bu sefer modla alakalı. Buraya da gidip bakabilirsiniz. Yani burası direkt olarak şuradaki yere basmanız lazım. Mods yerine basmanız lazım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mod hakkında direkt olarak hani gelecek dünya moduydu ya. Bak onun sayfası burada. Burada sadece yapmanız gereken şey download now. Ve buna bir kere basmanız.
Buna bir kere bastı zaten direkt olarak indirilecektir. Eğer sizde IDM yoksa ve burası geliyorsa ve direkt indirmeye başladıysa sıkıntı yok. Başlamadıysa şuna bir kere basabilirsiniz arkadaşlar. Resimlerini paylaşmamış. Direkt olarak mod buraya yüklenmiş. O yüzden dolayı incelemeyeceğiz arkadaşlar bunu. Daha sonrasında gördüğünüz üzere burada Rosik modu adında bir şey var. Ve burada resmi de direkt olarak paylaşılmış arkadaşlar. Ve resminde gerçekten hani şu kitabın en arka sayfasında haritalar olur ya. Aynı öyle bir haritaya sahip. Bu arada resim açılmıyor. Haritası böyle Age of History 1'e benziyor. Bunu da tabii ki de buradan download now basarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya da başka forum sitelerinde paylaşmak istiyorsanız da modunuzu buraya yükledikten sonra şu kodu kopyalayıp bizim siteye vesaire yapıştırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burayı kapattığımızda gördüğünüz üzere arkadaşlar size tanıtacağım mod buydu zaten. Benim indirdim bunu. Onu da göstereceğim. New version 0.3 server update log. He. Evet. Discord server vesaire açmışlar. Bunu şimdi sizlere ben göstereceğim. Ondan dolayı indirdim, bir köşede duruyor arkadaşlar. Bakın burada da bir mod var ve yine haritası çok farklı şekilde değişik. Ve sonrasında bu onun diğer yan versiyonu. Buna bakmamıza gerek yok. Bakın burada da biraz daha daraltılmış harita var ve içeriği değiştirilmiş harita var. Buradaki konuyu okuyabilirsiniz. Nelerin eklendiğini görebilirsiniz. OS modu var mesela. Bakın haritası böyle. Counterbull'lar yönetiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere Büyük Dünya Savaşı modu var. Bir de böyle bir harita var. Bu ne tam olarak ne bilmiyorum. Şimdi indirdiğim modu hemen göstereyim sizlere. Bakın burada Iron Rage var arkadaşlar. Yani demir şey. Bu arada RAR olarak geliyor. Geldikten sonra böyle WinRAR'ın üzerine gelip klasör ekle yapıyorsunuz arkadaşlar ve işiniz bitiyor. Bunu siliyorum ben. Iron Rage'i bir kere basalım. Açalım bakalım. Gördüğünüz üzere kendisine ait Java şeyleri de var bu arada. Bunlar neymiş? Gavrik, Gavrik, TNO, aoh2. Ben buna bekle, bunun adı ne? Iron Rage. Ben bunu açayım o zaman. Ne açmamız gerekiyor ki bilmiyorum yani. Evet, açılış şeyi falan, sekansı vesaire her şey çok güzel gördüğünüz üzere. Ama bir hatamız var. Ben bu arada kardeşim bunu bir Türkçe yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar karşınızda yeni bir mod. Oyunlar hayatınızda ilk defa görmüşsünüz büyük ihtimal. Burada test haritası geliyor. Burada direkt olarak Cyber Era'ya bir kere bastığınızda harita değişiyor fark ettiğiniz üzere. Çok güzel yapmışlar. Görüyor musunuz? Sadece yazı uyumsuzluğu var. O yazı uyumsuzluğunu da farklı yazılar yükleyerek düzeltebilirsiniz. Mesela bakın haritaya vesaire. Ben buna mesela açayım. Türkiye'nin başında Sezer Ahmet var. Ana. Bu ne lan böyle? Evet, biraz para ikonları yüksek sadece. Onlar çok büyük. Onu siz kendiniz belki modu yeniden yapabilirsiniz. Ama tabii birisine ait olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere hareket puanı var. Yani telefon simgesi vesaire eklemişler. Simgeleri görüyorsunuz değişmiş. Yönetim vesaire hepsini şöyle random bir şekilde veriyorum.
Ya da vermeye gerek yok. Zaten göstereceğim yerler belli. Bakın teknoloji vesaire var. İttifaktan ayrı var. İkonların hepsi değişik. Hükümet biçimini değiştir de. Oha. Neymiş lan? Oğlum bayağı farklı şeyler var lan. Nasıl demokrasi? Monarşi. Allah Allah. Devlete karşı bir şeyler yapılabiliyor mu? Evet, bunların ikonları değiştirmiş. Bağımsızlık ilan. Sadece ikonlar vesaire var. Bir de armağan gönder var arkadaşlar. Bu arada ben haritasını sizlere daha güzel gözükmesi için dili İngilizce yapacağım. Bu sayede yazının uyumluluğunu da görmüş olacaksınız. Tamam, hemen Amerikancayı bir seçelim abicim. Bak burada ne yazıyor? Launch Nuclear Warheads. Güzel. Nükleer başlıkları hazırlama, öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere yazı uyumsuzluğu düzelmedi. Sanırsam yazının kendisinde böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bazı devletlerde i'ler farklı gözüküyor. Mesela bu Libya büyük ihtimalle ondan dolayı öyle. Burada gördüğünüz üzere UK var direkt, yani Birleşik Krallık var arkadaşlar. Mesela şu devlette oyuna başladığımızda daha güzel gözüküyor, fark ettiniz mi? Diğer senaryoları da göstereyim. Bu arada farklı haritaları da var. Ben bu arada şeyi göstermeyi unuttum ya. Onlar neymiş bakayım. Onlara da bakalım mı? Mesela TNO var arkadaşlar. Bir de bunu açalım. Müziği falan var herhalde. Ben anlamadım ki. Bu kapanıyor. Gavrik ne? Evet, Gavrik'te herhangi bir şey yok galiba. New Game dedim. Ha, haritayı yanlış yaptılar, dur. Bazen oyununuz böyle harita bozuk çıkabilir. Yapmanız gereken şey haritanın çözünürlüğünü yeniden ayarlamak arkadaşlar. Evet, bu test haritası yine açıldı. No Name var, test var, Iron Rage var. Doğa senaryo diyelim bakalım. Evet, Greater German Reach. Gördüğünüz üzere Almanya büyümüş burada. Alternatif bir senaryo. Russian Warriors adında bir senaryomuz daha var. Burada da Ruslar parçalanmış arkadaşlar. Age World Test var. Iron Rage After Doomsday 2009. 2009'dan sonraki yılı anlatıyor. Year 2019 yazıyor ama. Evet, burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani bu sırf Almanlar için yapılmış bir senaryo olarak düşünebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bu arada, bu modları elde etmek istiyorsanız arkadaşlar. Bu arada burada nükleer Age de varmış oğlum ya. Adamlar hepsini parçalamışlar. Bu da nükleer özellikli galiba. Bir bakalım. New Game diyelim. Başlat bakayım. Evet, bunda da nükleer var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve mora bastığımızda burada gördüğünüz üzere ikonlar yine değişmiş durumda. Lanet olsun kardeşim, çok fazlasıyla şey var, özellik var. Adam her seferinde gelip sanırsam yeni bir şey ekliyor. Mesela burada patch adında bir şey var. Bu patch neymiş bakalım isterseniz bir.
Tired de <laughs> yorgun geliştiriciler sunar. Bunda ne özellikler var mesela? Let's start diyorum. More. Bunda herhangi bir özellik göremiyorum arkadaşlar. Yapmak için yapılmış gibi bir şey duruyor sanki bu. Robbery var. Aa, kendi ülkemi yağmalayabiliyorum. Ay maşallah yiğitlerime. Bu da sanırsam Age of History 2'nin hani diğer kilitli özelliklerini erişime açan bir özellik arkadaşlar. Sesim sürekli olarak deten oluyor. Burada bu arada production test var. Bir de şuna bakalım. Siyah core yazında bir şey yazıyor. Oğlum burada bir sürü Age of History açılıyor lan. <laughs> Evet, bunun versiyonu belli zaten. Altta zaten direkt olarak yazıyor arkadaşlar. Develop versiyon gibi duruyor bu. Yani adamlar diğer modüller geliştirsin diye farklı özellikler de yapmışlar arkadaşlar. Mesela bu şey sayesinde geliştirmeler de yapabileceksiniz. Dünyanın 7 harikasından birisi var. Ya da 100 harikasından. Evet, yine robbery falan var. Arkadaşlar bence güzel. İndirin bakın. Tek buna değil diğerlerine bakın. Web sitemizdeki modlara da bakın. Yani bakın, her yere bakın. Bir sürü Age of History modu bulabileceğinize %100 eminim. Sadece bilindik modlarla yetinmeyin bence. Çünkü başka modlara da değer vermek gerekiyormuş gibi hissediyorum ben. Burada bizim web sitemizde de bir sürü mod paylaşılmakta. Gidip bakabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Bay bay.